Merhaba arkadaşlar, kanalıma hoş geldiniz. Emanet dizisinin yeni bölüm fotoğraflarından, yeni bölüm görüntülerinden yepyeni bir videonu sizlerle bölüşmeye devam ediyorum. Çok sevdiğimiz dizimizin en güzel bölümünün en güzel görüntülerini, en muhteşem paylaşımlarını sizlerle bölüşmeye devam edeceğim arkadaşlar.
Fuck me, I'm looking in the mirror, so foggy, but I've never seen clearer. I don't really think anyone can save me, and honestly, I'm not really sure I want saving.
Bunun için kanalıma destek olmaya devam etmeyi, abone olmayı, yorum yazmayı ve beğeni atmayı unutmazsanız çok mutlu olurum.
I like to be my own worst enemy. There's no risk if you don't try at anything, so I'ma just keep buying everything. See you in the next life, to be a better me.
Yeni görüntüler, yeni fotoğraflar, en güzel bölümün en güzel karelerini izlemek istiyorsanız kanalımı ve videolarımı izlemede kalın.
I don't think that my head's on straight, gotta flip and grip and go and get an x-ray. What's wrong with me? I just feel weight pushing on my chest and it squeezes till I suffocate.
Hoşça kalın arkadaşlar.
Better change my mindset, meditate. It's pretty cool that I'm alive and have better days. I could walk, see, hear, I should celebrate. Think I could change my mind, maybe elevate. Living life, every day, late at night, not okay. All I want, and I pray, all I need are some better days. Yeah, all I need are some better days. Cause all I want, and I pray, I believe in the better days. I'm kinda stuck between a rock and a hard place. Do I work hard or live at my pace? You're only young once, yeah, that's all great. But I also want a future where I'm okay. Living life is doing lots of cocaine. Wait, no, it's living with no shame. Wait, no, it's sleeping.